Hatay Baro Başkanı Sinan Adnan Akgöl, hak arama ve savunma mesleği olan avukatların mesleklerini işlevsel olarak yerine getirebilmesi adına avukatlık kanunu çıkarılmasını talep etti. Hatay Barosu'nun yetmişinci kuruluş yıldönümü nedeniyle bir mesaj yayınlayan Hatay Baro Başkanı Sinan Adnan Akgöl, hukuk devleti anlayışına uygun adil yargılanma ilkelerini benimseyen, hak arama ve savunma mesleği olan avukatların mesleklerini işlevsel olarak yerine getirebilmesi konusunda zorunlu yasal düzenlemeleri içeren acil bir avukatlık kanununu sabırsızlıkla talep etti. Savunmanın anayasada yargı başlığı altında bağımsızlığı ve özgürlüğü gözetilerek yeniden düzenlenmesi gerektiğini kaydetti. Başkan Akgöl, avukatlara resmi kurumlarda yasa gereği sağlanması gereken bilgi ve belgeye ulaşma konusunda gereken özen gösterilmeli, bu hukuk avukatlık kanununda hiçbir kısıtlama olmaksızın yer almalı, buna ilişkin hukuki ve teknik altyapı oluşturulmalıdır. Yetkin ve birikimli akademik kadrolara derslik ve hizmet binası ile teknik ve fiziksel donanım, idari kadrolara sahip olunmaksızın hukuk fakültelerinin açılmasının önüne geçilmeli, mesleğimizin geleceği açısından hayati önem olan sınav kurumunun tekrar yasalaşması sağlanmalıdır diye konuştu. İstanbul merkezli yolsuzluk ve rüşvet operasyonuna da değinen Hatay Baro Başkanı Sinan Adnan Akgöl, her türlü hukuksuzluğun karşısında olan Hatay Barosu olarak bu soruşturma ve davada adil yargılama ilkelerinin esas alınmasını, soruşturma yargılamanın şeffaf bir şekilde yapılarak hukuka ve maddi gerçeğe uygun olarak sürdürülerek tamamlanmasını beklediklerini, suç işleyenlerin cezasız kalmamasının ortak beklentileri olduğunu ifade etti. Türkiye için yeni bir anayasa ihtiyacının öneminin açık olduğunu da vurgulayan Akgöl, bu anayasanın toplumsal uzlaşmayla siyasi kurumlar yanı sıra başta barolar ve hukuk fakülteleri olmak üzere yüksek yargı organları, tüm demokratik sivil toplum örgütlerinin öneri ve katkısı nazara alınmak suretiyle hazırlanmasını istedi.